Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Photoshop'ta yazılar nasıl yazılır, yazı yazıldıktan sonra nasıl şekil verilir, yani yazı ile ilgili her şeyi burada anlatacağım arkadaşlar. Biraz uzun olabilir, kusura bakmayın. Bölüp bölüp parça parça yapmak istemedim. Çok geçmeden hemen başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada T simgesi var zaten. Yazı yazım aracı mesela. Buna mouse'u sol tuş yaptığınız zaman, tıkladığınız zaman da dikey yazım metin aracı var. İlk önce yatayı göstereyim. Şöyle hemen bir Muhammed yazalım. Muhammed yazdım. Hemen geliyorum. Şu üstte tıkladım ya da herhangi bir yere tıklayabilirsiniz. Ben geliyorum buraya. Mouse'u sol tuşuna bastığım zaman dikey metin aracına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik olarak şekli değişiyor. Tıkladım. Şuraya da arkadaşlar atlı yazayım. Gördüğünüz gibi dikey yatay aracı bu kadar arkadaşlar. Şimdi onun dışında başka bir şey göstereyim. Tıklıyorum buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bizim seçili olan bu. Tiklendi gördüğünüz gibi. Ben yatayı seçiyorum bir daha. Seçtim. Üstte arkadaşlar bizim yazı fontumuz var. Eğer yazı fontu yüklediyseniz onu seçersiniz. Biz en son Black Ops 10'u yüklemiştik arkadaşlar. O seçili geldi otomatik olarak. Buradan başkasını seçebilirsiniz. Ya da dediğim gibi geçen videoda izleyerek font yükleyip istediğinizi seçebilirsiniz. Ben seçtim şu anlık bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kalınlık falan bazılarında tabii daha çok oluyor kalınlık, işte italik falan oluyor, olsun, onları ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra burada yazının büyüklüğü var arkadaşlar. 130 demişim ben. Bunu küçültüp arttırabilirsiniz. Punto cinsi olarak artıyor zaten, otomatikleri de var. Kendinize değer girebiliyorsunuz bunu silip. Mesela 130 değil de 150 yapalım ben bunu. Sonra arkadaşlar burada keskinlik var işte gördüğünüz gibi. Bak şu an zaten değişiyor. Yani mesela net yapalım şöyle biraz pek fazla fark etmezsiniz siz ama yani normalde olunca fark ediliyor. Genelde keskin kalsın. Bu pek fazla dokunulmuyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi semboller var böyle yukarı bizim metnimize göre ona göre yan olduğu için şu an yan seçili. Herhangi bir şey yazmadık. Ondan en son seçili olduğu için bunu yaptım. Buradan ortalama hizalama, yani bizim Word'de kullandığımız standart şeyler arkadaşlar. Ondan sonra rengi var arkadaşlar. Tıklayıp rengini verebiliyorsunuz. Mesela şöyle gördüğünüz gibi kırmızı verelim buna. Kırmızı. Şimdi şunları başka şeyde göstereyim. Hemen geliyorum şuraya arkadaşlar. Ya klavyeden T tuşuna basın ya da direkt buradan şu en üstteki yatay yazılım aracına tıklayın ya da klavyeden T'ye basın. Tıkladınız. Şöyle hemen Muhammed yazalım arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi yazdık şu an. Herhangi bir yere tıkladık. Çıktı. Gördüğünüz gibi üstteki özellikler kayboldu. Peki buna nasıl gireceğiz? S tuşuna basıyoruz arkadaşlar klavyede. Gördüğünüz gibi şekil aldı. Eğer bizim yazdığımız yazının üstüne geldiğimiz zaman şekil değişiyor gördüğünüz gibi. İkiye tıkladığımız zaman da otomatik olarak bizim yazdığımız yazı seçiliyor. Burada ortalama, hizalama vesaire şeyleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Anlattım az önce. Şimdi şuna gelelim arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yay şeklinde yapabiliriz. Tabii mesela yayı bir yapıp kaydedeyim. Şöyle görmez açısından. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yayı yaptık. Bunu şöyle kaydedelim.
Yer şeklinde yaptık. Ne yapıyorduk? T'ye basıyorum. İki kere tıkladığım zaman da alanı seçiyorum. Ondan sonra geliyorum buradan. Yer seçili de işte 6 yer var. Burada bir sürü özellikler var arkadaşlar. Yani kullanabileceğiniz siteye göre değiştir. Mesela bak dalga şeklinde burada ayarlayabiliyorsun. Şöyle ne kadar olsun. EM'si yani şöyle sağa sola ayarlayabiliyorsun. Bu size istediğiniz yapacağınız tasarıma göre değişir. Yatay performans da aynı şekilde. Yani size kalmış. Dikey de aynı şekilde mesela. Buradaki deneyerek hoşunuza giden olanları yapabilirsiniz. Sonra tamam diyorsunuz zaten. Otomatik olarak oluyor. Bir daha T tuşuna basıp seçiyorum. Rengini değiştiriyorum. Şu tarz. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bunlar pek fazla kullanılmıyor. Yaptıktan sonra her şeyi buna basıyorsunuz. Otomatik zaten oluyor. Ya da isterseniz buraya tıklıyorsunuz. Bu size kalmış. İster oraya tıklayın, ister şurada ya da herhangi bir yere tıklayın ya da şu en üstteki ok işaretine yani taşıma aracına tıklayın, size kalmış. Şimdi bilmeniz gereken temel özellikler bunlar arkadaşlar yazı için. Bir de bir iki özellik daha var. Dosyalardan hemen açalım bir şey. Şöyle mesela diyelim, ne açalım? Şu tuğla desenlerinden bir tane açalım arkadaşlar mesela şunu. Bunu böyle tutup arkadaşlar resmi şöyle ileri sürüklediğiniz zaman normal katmana dönüştür var ya da iptal deyip ilk kere şuradaki herhangi bir yere tıklayıp katmana çevirebilirsiniz arkadaşlar. Katmana çevirdik şu an gördüğünüz gibi taşıyabilirim, tutuyorum. Öteki projenin isminin üstüne geliyorum, bırakıyorum buraya. Şimdi arkadaşlar bunu bizim yazımızı komple kaplayacak şekilde yapayım. Ben Ctrl T yapıyorum. Bunu büyütüyorum. Gördüğünüz gibi büyüttüm. Şu an yazımı kaplıyor. Enter'a basıyorum. Ben direkt şuradan şu seçime basıyorum arkadaşlar taşıma aracına. Kısa yolu V'ymiş. Geliyoruz arkadaşlar, sağ tıklıyoruz. Bunu biz kırpma maskesini oluştur diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırpma maskesi oluştur deyince ne yaptı? Arkadaki şekli bizim yazımıza aktardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ileri geri oynatabiliyoruz. Ya da küçültebiliyoruz. Ctrl T yaparak bir daha resmimizi küçültebiliriz. Ya da sadece D kısmını alsın diyerek D yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu sizin tasarımınıza kalmış. Bu tarz desenler de verebiliyorsunuz. Bir diğer olay arkadaşlar çok önemli. Onu da hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Muhammed yazdım. Peki ben bunu şimdi kesmek istiyorum. Mesela şu kesik mesela parçalanmış gibi yapmak istiyorum. Ya da nasıl yapacağım? Şunu nasıl kesebilirim? Geliyorsunuz mesela diyelim burada seçim aracını. Şurayı kestiniz, örnek veriyorum. Şöyle bir adam akıllı keselim. Şöyle kestiniz bunu. Nasıl kestiniz? Ctrl X yaptığınız zaman da hata verecek ya da taşıma da otomatik olarak hata verecek. Gördüğünüz gibi yazı şeklindeyiz biz. Bunu Ctrl X yaparak kesemiyorum gördüğün gibi. Ctrl X'e bastığım zaman herhangi bir tepki vermiyor. Neden vermiyor? Çünkü biz bunu ne yaptık? Herhangi bir şey çevirmedik arkadaşlar. Burada metni rasterleştir var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınız anda bunu kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu özellik çok önemli. Gördüğünüz gibi kestim ben, herhangi bir yere yapıştırdım. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Hemen o V'ye bastım ya da taşıma aracını seçtim. Gördüğünüz gibi bunu istediğim şöyle parçalanmış gibi. Tabii siz daha küçük yaparsanız arkadaşlar hepsini şöyle parça parça güzel bir tasarımlar yapabilirsiniz.
Ya da şunu da göstereyim ya da mesela şu şekil Muhammed yazıyor yine aynı şekilde aynı katmanda gördüğünüz gibi. Bununla gelelim. Metni rasterleştir diyelim. Rasterleştirdik, geliyorum. Bu tarz yapanlar da çok arkadaşlar. Şöyle küçük bir ince çizgi gibi bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle aşağı indireyim ben. Shift'e indi. Şöyle delete'ye bastığım zaman da arkadaşlar sildim. Bu tarz yapanlar da çok oluyor arkadaşlar. Yani şöyle çizik atıyorlar. Bu sizin yapacağınız tasarıma göre değişir tabi. İster çizik atarsınız, ister böyle parçalı yaparsınız. Yani arkadaşlar yazıda başka şu var arkadaşlar bir de. Gördüğünüz gibi burada yanında özellikler açılıyor arkadaşlar. Biz bu özelliklerde en çok kullandığımız şu arkadaşlar bizim karakter arkadaşlar. Eğer bu size açık değilse burada görünümden arkadaşlar tercih edendi pardon. Burada nerede o? Burada karakter vardı arkadaşlar. Şu an gelemiyorum. Gördüğünüz gibi karakter tıklarsınız otomatik olarak buraya gelir arkadaşlar. Burada baktığınız zaman da karakter tıklı zaten. Bende hep vardı. Buraya tıkladınız. Yazımız da seçili. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu. Bak buradan arttırdığınız zaman da bununla deneyerek de yapabilirsiniz zaten arkadaşlar. Burada eksi 100. Bunları ben pek kullanmıyorum. Otomatik falan olsun. Bunları hiç kullanmıyorum. Benim tek kullandığım arkadaşlar şu. %100. Bu çok güzel bir özellik. Hemen şuraya bir tane yazı yazalım. Onu da gösterelim bundan. Geliyorum. Mesela diyelim kanala abone olmayı unutmayın diyeyim. Bunu gelelim arkadaşlar. 130 demiştik mesela, şimdi bunu 100 yapalım. 100 punto. Böyle çekelim. Gördüğünüz gibi yazılar çok bitişik falan oldu mesela. T'ye basıp seçtim. Buna tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu eksi 100 yapmıştık. Bunu biz mesela 0 yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi normal bizim şu an yazı boyutu arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaygınlaştırabiliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yazı aralığı aynı kalıyor. Biraz daha yazıları biraz daha büyütüyor. Biraz daha şekilli arkadaşlar. Bunu da kullanalım şimdi. Bir tane bunu yaptık. Gördüğünüz gibi bir nevi punto büyütmeyle aynı. Bu özellik de çok kullanılan bir özellik buradan. Bir de şu kullanılan arkadaşlar, hemen onu da göstereyim. Bunu nerede kullanacağız arkadaşlar? Genelde banner yapımında kullanılır. Özellik. Mesela şuraya da dersiniz ki mesela kanalınızın ismi nedir? Mesela diyelim benimki Muhammed Atlı. Muhammed yazıyoruz. Mesela boşluk bıraktım. Atlı yazdım. Puntosunu küçültelim mesela. Bunu gelelim 70 yapalım. Mesela 70 yaptım. Bunun aşağısına ben yazı yazacağım. Hemen tıklıyorum bir daha yazıya. Buradan kırmızıyı seçiyorum rengini. Olmadı çünkü yazımız seçili kaldı. Şuradan hemen yazıya gelelim şöyle. Mesela buraya her gün yeni video.
Yeni video yazdık arkadaşlar. Biliyoruz bunun tabii ki puntosunu otomatik olarak küçülteceğiz mesela diyelim. 30 yapalım. Gördüğünüz gibi 30 oldu arkadaşlar. Şu şekil. Ne oldu? Buraya kadar yayılmasını istiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi burada karaktere tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradan. Şuradan 0 olan şeyi arkadaşlar şöyle arttırarak gördüğünüz gibi 640 yapınca çok oldu. 634 yapalım. 32 yapalım mesela, şöyle enterlayalım. Bakalım hala çok. 624 yapalım. 612, 14. Aynen. 610 ideal herhalde. Aynen 610 yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Genelde bu tarz şeylerde harflerin aralığını açmak için kullanılıyor. Bunu da seçip arkadaşlar kırmızı yaptığınızda şöyle biraz daha şekilli oluyor gördüğünüz gibi yazılar. Bu tarz özellikleri arkadaşlar özellik bilmeniz gereken standart en çok kullanılan bu. Bir de biraz da silik yapma var zaten, opaklık, bunu biliyorsunuz. Şöyle yaparak silikliği yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Yani çok göz alıcı bir renkte koyuluk. Zaten onun renginden seçebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar başka yazıda göstermem gereken bir özellik yok. Bunları öğrendiğiniz zaman çoğu özellikleri yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.